Evet, bu dersimizde de az önce bahsettiğim, bir önceki derste bahsettiğimiz gibi ve operatöründen bahsedeceğiz, mantıksal operatöründen. Ve'nin durumunu anlatmaktan ziyade örnek yapalım. Ona göre anlatırsak daha iyi anlaşılacağını düşünüyoruz. O yüzden başlayalım. Şimdi yapmaya çalışacağımız şey nasıl bir şey olsun? Hemen aklımızdan bir şey gelsin mesela. İşte geçen öğrencilerden mesela grafikten geçen öğrencileri görmek istiyoruz. Bakın iki tane şart var. Hemen söyleyelim. Birincisi bölümünün grafik olması. Değil mi? Bölümü grafik olanlardan geçenler istiyoruz. İki şart var. Select yıldız from öğrenciler. Where diyelim. Bölümü grafik. Buraya or diyelim. Bakalım or'la nasıl yapacağız. Bir de dedik ya notu da, ders notu da geçen öğrenci olacağı için büyük eşittir 50 yazdık. Şimdi bu durumda ne olur? Bakalım ne olur. Noktalı, orada bir virgül geldi herhalde. Buradan bir hatamız. Şuradan bir virgülden kaynaklanıyor. Bunu tekrar uçurduk. Evet, şimdi şöyle görelim. Şimdi sorgumuz buydu. Ve karşımızda biz dedik ki bölümü grafik olan geçenlerden, yani grafik bölümünden geçenleri istiyorduk. Ama bakın karşımıza tesisattan bir çocuk geldi, Ali. Ve Hayriye yine bu araya kaynak yapmış. Ve Ayşe, bu Ayşe kalmış olmasına rağmen karşımıza geldi. Buradaki şartımız bizim tutmadı sanki. Neden tutmadı? Şöyle düşünelim. Buradaki listeye dikkat edin. Yani grafik olması yeterli. Grafik de olabilir. Ders notu 50'den büyük olan da olabilir aslında demek. Bakın grafik olabilir. Grafikçiler bu yüzden geldi. Bölüm grafik olabilir. Ya da şunu da gösterebiliriz. Gözükmesinin sebebi nedir? Onun gözükmesinin sebebi bu adamın ders notunun 100 olması. Yani 50'den büyük olması. Tesisatçının gözükmesinin sebebi de bu adamın ders notunun 50'ye eşit olması. Yani ama biz istediğimiz şey, yani grafik olanlardan geçenleri görmek istiyoruz. İşte burada bizim V'ye ihtiyacımız var. Bakın şimdi hemen şuradaki or'u değiştirelim ve yerine bir ve yani AND yazalım. Şimdi artık işler değişiyor ve karşımıza bu sefer bakın kimler geliyor. Hatta kim geliyor. Baktığımızda bu sefer karşımıza bir öğrenci geliyor. Grafikten bakın bölümünün grafik olacak ve aynı zamanda ders notu da 50'ye eşit veya büyük olacak. Yani 50'den büyük olacak diyelim biz. Bu durumu sağlayan tek bir öğrenci var. O da Fatma'ymış. Bölümünün grafik olan ve Ders notu da 50'den yukarı olan kişi kimmiş? Fatma'ymış. Ve'yi de biz bu şekilde kullanıyoruz. Dikkat edin, bunların ikisinin de şartlarının geçerli olması lazım. Az önceki örnekteki ha bu olur, olmazsa bu da olur. Bu da olsun, bu da olsun değil de bu ve bu da olacak mantığını bize ve mantıksal operatörü kazandırıyor. Aynı şey bunun için de geçerli. Not'ı da or'u da and'in içerisinde kullanabilir miyiz? Elbette kullanabiliriz. Yeter ki ihtiyaç hasıl olsun. Bir sonraki derste ise like operatöründen değil de işte like'tan bahsedeceğiz. Bir şeyden hoşlandığımızdan dolayı değil yani.